Evren denince akla hep böyle büyük gizemler geliyor, değil mi? Sanki her yerde çözülmeyi bekleyen sırlar var gibi.
Evet, genellikle öyle düşünülür.
Peki ya size desem ki evren aslında en azından temel seviyede şaşırtıcı derecede anlaşılabilir. Hatta belki de basit.
Hah, işte bu iddialı bir laf.
Aynen. Bugün fizikçi Victor Stenger'ın Anlaşılır Kozmos kitabından yola çıkarak tam da bu fikri biraz deşeceğiz.
Evet, Stenger'in fikirleri gerçekten de alıştığımız fizik yasaları anlayışına bayağı bir meydan okuyor. Kaynağımız da zaten Stenger'in kitabı, özellikle fizik, felsefesi ve yasaların kökeni üzerine söyledikleri.
Peki bizim amacımız ne bu sohbette?
Stenger'in ana tezini anlamaya çalışmak, yani diyor ki fizik yasaları dediğimiz şeyler, hani evreni yöneten o değişmez kurallar var ya, onlar aslında evrenin kendisinde değil, daha çok biz fizikçilerin gözlemlerimizi matematiksel modellere dökerken kendi kendimize koyduğumuz kısıtlamalar, ilkeler.
Evet. Bir dakika, yani kütle çekim kanunu ya da enerjinin korunumu gibi şeyler evrenin gerçeği değil de bizim metodumuz mu? Bu nasıl olur?
Aynen öyle diyor. Yani mesela Kip Thorne gibi birçok fizikçi ne der? Yasalar evreni yönetir. Ona ne yapacağını söyler. Geleneksel görüş bu. Yasalar dışarıdan gelir, evreni şekillendirir.
Evet, bildiğimiz bu.
Ama Stenger diyor ki hayır, bu yasalar bizim madde nasıl davranır diye model kurarken kendimize koyduğumuz sınırlar. Yani yasalar evrenin içinde bir yerde değil, bizim onu tanımlama biçimimizin içinde.
Peki o zaman bu modeller ne oluyor? Sadece işe yarayan uydurmalar mı? Gerçeklikle ilgisi yok mu?
Güzel soru. Stenger'a göre modeller, evet, gözlemleri tanımlamak için ve daha önemlisi gelecekteki gözlemleri tahmin etmek için kullandığımız çok önemli araçlar.
Tamam.
Objektif bir gerçekliği yansıtabilirler belki ama birebir aynısı olmak zorunda değiller. Stenger bu konuda çok pragmatik aslında. Yani derin felsefi tartışmalara, işte bu model gerçek mi değil mi gibi şeylere pek girmiyor.
Anladım.
Model işe yarıyorsa, gözlemleri açıklıyorsa, tahmin yapabiliyorsa tamamdır diyor. Gerçekliğini kanıtlamaya gerek yok. Önemli olan işlevselliği.
Peki, anladım. Pragmatik bir bakış açısı. Peki Stenger'a göre bu kendimize koyduğumuz kısıtlamaların en temeli, en babası hangisi? Sanırım burada kritik bir kavram var. Bakış açısı bağımsızlığı. Bu ne demek tam olarak?
Evet. Point of view invariance. Bu, Stenger'ın bütün argümanının temel direği gibi bir şey.
Fikir aslında çok basit ama güçlü.
Nedir?
Hani evreni anlattığımız matematik, gözlemcinin keyfi seçimine bağlı olmamalı. Düşünün, siz laboratuvarda bir deney yapıyorsunuz, kuzey köşesinde, ben de güney köşesinde yapıyorum aynı deneyi.
Tamam.
Ya da siz koordinat eksenlerinizi farklı çizdiniz, ben farklı çizdim. Saatinizi farklı bir zamanda başlattınız.
Evet, olabilir bunlar.
İşte bu keyfi seçimler, nerede durduğunuz, eksenleri nasıl çizdiğiniz, saati ne zaman başlattığınız filan, fiziksel modelin kendisini yani doğa yasasının matematiksel ifadesini değiştirmemeli. Fizik herkes için her yerden bakınca aynı olmalı.
Kulağa çok mantıklı geliyor aslında ama sadece bu ilkenin bu kadar temel sonuçları olması, hani enerjinin korunumu, momentumun korunumu filan, bunların buradan çıkması biraz şaşırtıcı değil mi?
Evet.
Nasıl oluyor bu?
İşte orası gerçekten büyüleyici. Bu basit gibi görünen bakış açısı bağımsızlığı ilkesi, fizikteki en temel korunum yasalarını doğrudan doğuruyor. Emmy Noether'in meşhur teoremi tam da bunu matematiksel olarak ispatlıyor zaten.
Noether teoremi, evet.
Eğer modeliniz, diyelim ki zaman içinde herhangi bir anda başlatılmaya karşı değişmiyorsa, buna zaman öteleme simetrisi diyoruz, o zaman enerji korunmak zorunda.
Hmm.
Eğer modeliniz uzayda bir noktadan başka bir noktaya kaydırılınca değişmiyorsa, uzay öteleme simetrisi, çizgisel momentum korunmak zorunda.
Anlıyorum.
Ve eğer modeliniz uzayda herhangi bir yöne döndürülünce değişmiyorsa, dönme simetrisi, açısal momentum korunmak zorunda. Yani bu korunum yasaları, evrenin belli bir anı, noktayı veya yönü özel görmemesinin, bizim modelimizin bu keyfiliğe izin vermemesinin direkt sonucu.
İnanılmaz. Yani bu en temel bildiğimiz yasalar, evrenin bir özelliği olmaktan çok, bizim onu her yerden, her zaman, her yönden aynı şekilde tanımlama ısrarımızın bir ürünü gibi.
Aynen öyle. Özetlenebilir, evet.
Peki ya modern fiziğin diğer büyük teorileri, görelilik mesela, özel ve genel görelilik. Onlar da bu mantığa mı oturuyor?
Tam olarak. Galileo göreliliğiyle başlayalım isterseniz, en basiti o.
Tamam.
O ne diyor? Fiziksel modeller mutlak hıza, yani sabit bir hıza bağlı olamaz. Kapalı bir trende giderken sabit hızla mı gidiyorsunuz yoksa duruyorsunuz anlayamazsınız, değil mi?
Evet, dışarı bakmadan anlaşılmaz.
Stenger'ın Pisa Kulesi örneği güzel burada. Kuleden bir top düşüyor. Yerde duran biri topun dümdüz aşağı indiğini görür.
Doğru.
Ama kulenin yanından sabit hızla geçen bir teknedeki gözlemci aynı topun böyle parabol çizerek düştüğünü görür. Farklı yörüngeler ama.
Ama ikisi de aynı fizik yasasıyla açıklayabilir.
Kesinlikle. İkisi de F eşittir ma'yı kullanır mesela. Newton'un ikinci yasasının hıza değil de ivmeye, yani hızdaki değişime bağlı olması tam da bu yüzden Galileo ilkesiyle uyumlu.
İvme, sabit hızla giden tüm gözlemciler için düşük hızlarda aynıdır.
Anladım. Peki özel görelilik, orada işler biraz daha karışıyor gibi. Işık hızı giriyor devreye, hem de herkes için aynı olan bir hız.
Evet, işte Einstein'ın devrimi orada başlıyor.
Bu durum bakış açısı bağımsızlığı fikrini nasıl etkiliyor? Ya da ondan mı çıkıyor?
Aslında özel görelilik Galileo ilkesinin bir üst seviyeye taşınması gibi. Einstein'ın çıkış noktası neydi? Maxwell denklemleri ışık hızının sabit olduğunu söylüyordu. Einstein dedi ki, tamam, bu hız herkes için sabit olsun. Tüm sabit hızla hareket eden gözlemciler için.
Bu ilk başta çok tuhaf geliyor tabii.
Evet, sağduyuya aykırı gibi ama aslında bu da bakış açısı bağımsızlığı fikrini daha geniş bir çerçeveye oturtuyor. Eğer ışık hızı herkes için aynıysa o zaman uzay ve zaman dediğimiz şeyler mutlak olamaz. Gözlemcinin hareketine göre değişmeli.
İşte o meşhur uzunluk kısalması, zaman genişlemesi.
Aynen öyle. Galilean dönüşümü yerine Lorentz dönüşümü geliyor, sonra Minkowski geliyor. Dört boyutlu uzay zaman fikrini ortaya atıyor ve Lorentz dönüşümü bu birleşik uzay zamanda bir tür dönme gibi oluyor. Yani özel görelilikte aslında genişletilmiş bir bakış açısı bağımsızlığı. Kovaryans ilkesi diyoruz buna. Fizik yasalarının matematiksel formu tüm eylemsiz çerçevelerde aynı kalmalı.
Peki genel görelilik? Orada işin içine kütle çekimi ve ivme giriyor. Eşdeğerlik ilkesi filan var. Onlar nasıl bağlanıyor bu resme?
Doğru. Genel görelilik bu bağımsızlık fikrini ivmeli referans çerçevelerine de yaymaya çalışıyor. Eşdeğerlik ilkesi ne diyor? Eylemsizlik kütlesiyle bir şeyi itmenin zorluğu, kütle çekim kütlesi bir şeyin ne kadar çektiği çekildiği aynıdır. Bu deneysel bir gerçek.
Evet.
Bu şu anlama geliyor, ivmelenmeyle homojen bir kütle çekim alanı yerel olarak ayırt edilemez. Hani şu meşhur asansör deneyi vardır ya.
Evet. Penceresiz asansör.
Aynen. Leibniz-Mach ilkesi de diyor ki, ivmelenme ancak başka cisimlere göre anlamlıdır. Mutlak ivme diye bir şey yoktur. Genel görelilik de kütle çekimini bir kuvvet olarak değil de uzay zamanın geometrisindeki eğrilik olarak tanımlayarak bu kuvvet tanımını da referans çerçevesinden bağımsızlaştırmaya çalışıyor aslında.
Yani kütle çekimi bile aslında.
Stenger şunu ima ediyor, belki de kütle çekim kuvveti de hani dönen bir platformda hissettiğimiz merkez kaç kuvveti gibi hayali bir kuvvet. Yani belirli bir bakış açısını, koordinat sistemini korumaya çalıştığımız için ortaya çıkan bir kavram.
Vay canına, tüm bu temel yasaların kökeninde bizim modellerimizi objektif, yani her yerden bakınca aynı kılma çabamızın yatması. Gerçekten zihin açıcı.
Peki ya uzay ve zamanın kendisi? Madem yasalar bizim tanımlarımıza bu kadar bağlı, uzay ve zaman ne o zaman? Onlar mutlak mı?
Stenger burada yine operasyonel tanımlara vurgu yapıyor. Yani fizikte ölçülebilen her şey nasıl ölçüldüğüyle tanımlanır diyor.
Nasıl yani?
Zaman nedir? İşte bir saatle ölçtüğümüz şeydir. Mesafe nedir? Bakın bu ilginç modern tanımına göre 1983'ten beri böyle. Işığın belirli bir sürede boşlukta aldığı yoldur.
Aa, evet doğru. Metrenin tanımı saniye ve ışık hızına bağlı.
Aynen. Yani farkında mısınız? Mesafe tanımı bile artık zamana ve ışık hızının sabitliğine dayanıyor. Işık hızının sabitliği artık sadece bir deney sonucu değil, tanımlarımızın temeli olmuş durumda.
Bu çok önemli bir nokta.
İşte bu operasyonel bakış açısı, Stenger'ın uzay ve zaman hakkındaki düşüncelerini de şekillendiriyor. Ona göre uzay ve zaman, hani evrenin önceden var olan, içinde olayların geçtiği mutlak bir sahne olmak zorunda değil.
Değilse ne peki?
Belki de onlar bizim gözlemlerimizi üzerine çizdiğimiz, olayları sıraladığımız bir tür milimetrik kağıt gibidir. Gerçekliğin kendisi değil de bizim onu haritalama aracımız. Görelilik de zaten uzay ve zamanın mutlak olmadığını göstererek bu görüşü destekliyor.
Kitapta bir de Milne'nin düşünce deneyi vardı sanırım. Sadece saat ve ışık sinyalleriyle koca bir uzay zaman modeli kurmak. Nasıl oluyor o?
Evet, Milne'nin fikri çok zarif. İki gözlemci düşünün, isimleri Alf ve Bet olsun. İkisinin de sadece birer saati var, bir de birbirlerine ışık sinyali gönderip alabiliyorlar.
Tamam.
Alf T1 anında bir sinyal gönderiyor. Sinyal Bet'e çarpıp yansıyor ve T2 anında Alf'e geri dönüyor. Alf ne yapıyor? Gidiş dönüş süresinin yarısını alıyor. T2 eksi T1 bölü 2. Sonra bunu ışık hızıyla, ki bunu bir birim kabul edebilirler, çarpıyor ve Bet'e olan mesafeyi tanımlıyor.
Dikkat ettim, tanımlıyor dediniz, ölçmüyor yani.
Kesinlikle. Mesafe burada doğrudan ölçülen bir şey değil, zaman ölçümlerinden türetilen bir kavram. İşte bu şekilde sadece zaman ölçümleri ve ışık sinyalleri kullanarak Alf ve Bet birbirlerine göre konumlarını, hızlarını, bütün bir uzay zaman koordinat sistemini inşa edebiliyorlar.
Çok ilginç. Peki neden illa ışık sinyali, başka bir şeyle olmaz mıydı? Stenger'ın golf topu örneği burada mı devreye giriyor?
Tam üstüne bastınız, <laughs> çok iyi bir örnek o. Diyelim ki Alf ve Bet birbirlerinden sabit hızla uzaklaşıyorlar. Alf, Bet'e doğru sabit hızla bir golf topu fırlatıyor. Topun hızı Alf'in hızına eklenir, değil mi?
Evet, klasik fizikte öyle.
Şimdi tam o sırada Alf'e doğru hareket eden üçüncü bir gözlemci, Cal olsun, Bet'in yanından geçerken o da Alf'e aynı hızda kendi çerçevesinde bir golf topu atıyor.
Alf'e göre Cal'ın topu daha hızlı, Beth'in topu daha yavaş gelir.
Evet, hızlar toplanır veya çıkarılır.
O zaman Alf, Beth ve Cal için farklı mesafeler ölçerdi ve model tutarsız olurdu. İşte ışık hızının tüm gözlemciler için sabit olması bu operasyonel uzay zaman modelinin tutarlı, basit ve evrensel olması için kritik. Bu yüzden özel görelilik bu tür operasyonel tanımlardan neredeyse kaçınılmaz olarak çıkıyor.
Çok net anlaşıldı şimdi. Klasik fizik, görelilik, hepsi bir şekilde bakış açısı bağımsızlığına bağlanıyor gibi. Peki ya kuantum mekaniği? O hep daha tuhaf, daha gizemli bulunur ya, Stenger'in çerçevesine o da oturuyor mu?
Stenger, kuantum mekaniğinin de temelinde benzer simetri ilkelerinin yattığını savunuyor. Tabii bunlar daha soyut simetriler. Evet, kuantum mekaniği klasik fiziğin açıklayamadığı şeylerden doğdu. İşte kara cisim ışıması, fotoelektrik etki filan.
Dalga parçacık ikiliği gibi.
Aynen. Bunlar hep gizem diye anlatılır ya. Stenger bunları daha çok farklı durumlarda hangi matematiksel modelin daha iyi çalıştığını gösteren bir modelleme esnekliği olarak görüyor. Yani bir gizemden çok bir araç tercihi gibi.
Kuantumda gözlemin rolü çok kritik ama, değil mi? Bir şeyi ölçmek için onunla etkileşmek zorundayız ve bu etkileşim sistemi değiştiriyor. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi de buradan mı geliyor?
Kesinlikle. Bir parçacığın konumunu çok hassas ölçmek isterseniz ona yüksek enerjili fotonlar göndermeniz lazım. Ama o fotonlar parçacığın momentumunu fena halde değiştirir, momentumdaki belirsizlik artar.
Tersini yaparsanız da konum belirsizleşir.
Aynen. Konum ve momentum gibi eşlenik değişkenleri aynı anda sonsuz hassasiyetle bilemezsiniz. Bu ilke, o klasik saat gibi işleyen evren fikrini, hani Laplace'ın şeytanını filan temelden yıkıyor. Çünkü başlangıç koşullarını tam olarak bilemezsiniz.
Yani determinizm bitiyor, olasılıklar başlıyor.
Tam olarak öyle. Kuantum mekaniği tek tek olayların sonucunu kesin olarak vermez. Sadece farklı sonuçların olma olasılıklarını hesaplar. Klasik fizik yasaları ancak çok sayıda kuantum olayının ortalaması alındığında veya büyük sistemlerde iyi bir yaklaşım olarak ortaya çıkıyor.
Bir de şu süperpozisyon ilkesi var. Hani bir sistem ölçülmeden önce aynı anda birden fazla durumda olabiliyor. Elektron hem spin yukarı hem spin aşağı gibi. Bu nasıl açıklanıyor Stenger'in bakış açısıyla?
Süperpozisyon, evet, kuantumun en tuhaf görünen yanlarından. Kuantum girişimi, dolanıklık gibi şeylerin temelinde bu var. Stenger bunun kökeninde de yine bir tür bakış açısı bağımsızlığının yattığını söylüyor.
Yine mi o? Nasıl?
Bu sefer daha soyut bir uzayda ama. Hilbert uzayı deniyor. Ayar değişmezliği, gauge invariance dediğimiz şeyle yakından ilişkili bir fikir bu.
Bir kuantum durumunu temsil eden matematiksel vektör var ya, o vektörü bu soyut uzayda farklı baz vektör setlerine, yani farklı ölçüm temellerine göre yazabilirsiniz ve bu farklı yazımların hepsi aynı fiziksel durumu temsil eder.
Evet.
Durum vektörünün bu farklı ölçüm temellerine karşılık gelen durumların bir lineer kombinasyonu, yani süperpozisyonu olarak ifade edilebilmesi işte bu temel bağımsızlığın bir gereği aslında.
Ayar değişmezliği. Gauge invariance. Bu kavramın modern fizikte temel kuvvetlerin kaynağını açıkladığı söyleniyor. Bu nasıl olabilir? Bir simetri ilkesi nasıl kuvvet yaratır?
İşte bu modern temel parçacık fiziğinin en zarif ve güçlü fikirlerinden biri. Gerçekten inanılmaz. Fikir şu, kuantum durumunu temsil eden matematiksel nesneler, mesela dalga fonksiyonları, bizim keyfi olarak seçtiğimiz soyut bir ayar uzayındaki bazı dönüşümlere karşı değişmez kalmalı.
Uzay zamandaki dönmelere, ötelemelere karşı değişmezlik gibi mi?
Çok benzer bir mantık, evet, ama daha soyut bir matematiksel uzayda.
Somut bir örnekle açıklayabilir misiniz? Elektromanyetizma nasıl çıkıyor mesela buradan? Kitapta vardı sanırım.
Evet, en basit ve en bilinen örnek o. Bir elektronun dalga fonksiyonunu düşünün, bunun bir fazı var, matematiksel bir özellik. En basit ayar dönüşümü bu fazı sabit bir sayıyla çarpmak gibi, yani her yerde aynı miktarda değiştirmek gibi, buna U1 simetrisi deniyor.
Tamam.
Şimdi kritik nokta geliyor. Eğer bu faz değişiminin sabit olmasını değil de uzay zamanın her noktasında farklı olabilmesini isterseniz buna lokal ayar değişmezliği denir. O zaman işler karışır. Modelin matematiksel tutarlılığı bozulur.
E ne yapmak gerekiyor?
İşte o tutarlılığı sağlamak için, yani fazdaki o yerel değişiklikleri telafi etmek için modele yepyeni bir alan eklemek zorunda kalıyorsunuz. Elektromanyetik alan, yani vektör potansiyeli dediğimiz şey. Bu alanın kuantumu da foton.
Yani elektromanyetik kuvvet ve foton sadece bu lokal ayar değişmezliği denen soyut simetriyi korumak için mi var?
Matematiksel olarak evet, bu simetriyi dayattığınızda elektromanyetik alan ve foton kaçınılmaz olarak ortaya çıkıyor. Dahası elektrik yükünün korunumu ve fotonun kütlesiz olması da yine bu simetrinin doğrudan sonuçları.
Bu akıl alır gibi değil. Yani elektromanyetik kuvvet evrenin temel bir yasası olmaktan çok bizim kuantum modelimizin her noktada tutarlı kalması için eklediğimiz matematiksel bir gereklilik gibi mi?
Stenger'ın yorumu büyük ölçüde bu yönde, evet.
Peki zayıf ve güçlü nükleer kuvvetler, onlar için de durum aynı mı?
Hep bu daha karmaşık simetrilerin korunması için matematiksel olarak gerekli olan alanların kuantumları. Standart model dediğimiz teori, bildiğimiz tüm temel parçacıkları ve kuvvetleri kütle çekim hariç tanımlayan yapı tamamen bu ayar simetrileri üzerine kurulu.
Ama bir dakika, orada bir sorun var gibi. Şimdi dediniz ki foton ve gluonlar kütlesiz, bu simetrinin sonucu. Ama W ve Z bozonları kütleli, hem de bayağı ağırlar.
Evet, doğru.
Eğer hepsi aynı ayar ilkesinden doğuyorsa, bu kütle farkı nereden geliyor? Ayar değişmezliği kütlesiz aracılar gerektirmiyor muydu normalde?
Mükemmel bir soru. Tam da can alıcı nokta burası. Evet, saf ayar teorisi kütlesiz aracılar gerektirir. İşte burada kendiliğinden simetri kırılması dediğimiz bir mekanizma devreye giriyor.
O ne demek?
Şu demek, gözlemlediğimiz evrende, özellikle bizim yaşadığımız düşük enerji seviyelerinde, temel yasalardaki o güzel simetrilerin hepsi açıkça görünür değil. Bir şeyler o simetriyi kırmış ya da gizlemiş.
Nasıl yani?
Higgs mekanizması diye bir şey var. Fikir şu, evrenin çok erken zamanlarında her yere yayılmış olan Higgs alanı dediğimiz bir alan, sıfır olmayan bir değere çökerek simetrik olmayan bir vakum durumu oluşturmuş olabilir. Hani dik duran bir kalemin düşüp bir yön seçmesi gibi düşünün. Kalemin potansiyel enerjisi dik dururken minimum ve simetrik ama o durum kararsız. Düşünce bir yön seçiyor ve simetri kırılıyor.
Anladım.
İşte bu simetrik olmayan Higgs alanı, arka planı temel denklemler simetrik kalsa bile bu alanla etkileşen parçacıkların W ve Z bozonları gibi kütle kazanmasına neden oluyor. Fotonsa Higgs alanıyla etkileşmediği için kütlesiz kalıyor. Yani altta yatan fizik simetrik ama sistemin içinde bulunduğu en düşük enerji durumu, vakum, simetriyi kırıyor.
Anlıyorum. Temel yasalar simetrik olabilir ama evrenin şu anki hali bu simetrileri gizliyor ya da kırık gösteriyor. Bu gerçekten büyüleyici bir tablo. Peki tüm bu fiziksel tartışmaların felsefi sonuçları ne? Özellikle zamanın doğası ve o çok temel sandığımız nedensellik ilkesi hakkında Stenger ne diyor?
Stenger, temel fizik yasalarının kuantum ve görelilik denklemlerinin çoğunlukla zamanın yönüne karşı simetrik olduğunu hatırlatıyor. Yani denklemler zamanı ileri sardığınızda çalıştığı gibi geriye doğru sardığınızda da matematiksel olarak çalışıyor.
Evet, bu biliniyor.
Bizim deneyimlediğimiz o zamanın oku, yani olayların hep geçmişten geleceğe akması algısı, büyük ihtimalle temel bir yasa değil. Daha çok istatistiksel bir şey, hani entropinin artması gibi, sistemlerin daha olası olan düzensiz durumlara gitme eğilimi.
Peki bunun nedenselliğe etkisi ne?
İşte orası önemli. Bu durum, o çok temel sandığımız neden-sonuç ilişkisinin mutlaklığına dair ciddi şüpheler uyandırıyor. Stenger, Hume ve Rundle gibi filozoflara da atıfta bulunarak diyor ki, belki de nedensellik dediğimiz şey sadece olayların düzenli bir şekilde birbirini takip etmesi, A olayının B'ye neden olduğu fikri bizim zihnimizin bir yorumu olabilir.
Yani A, B'den önce geliyor diye A, B'nin nedenidir demek zorunda değil miyiz?
Eğer temel yasalar zaman simetrikse belki de değiliz. Hatta etkinin neden olarak görülmesi bile mantıksal olarak mümkün olabilir diyor. Bu çok radikal tabii.
Gerçekten çok radikal. Yani gelecekteki bir olay geçmişi etkileyebilir mi demek bu?
Bu bazı yorumlarda tartışılan bir fikir, evet. Özellikle kuantumdaki gecikmiş seçim deneyleri gibi şeyler bu tür yorumlara kapı aralıyor. Zaman simetrisi varsa neden ve sonuç arasındaki o katı ayrım bulanıklaşabilir.
Bir de rastlantısallık var tabii kuantumda.
Kesinlikle kuantum belirsizliği ve istatistiksel mekanik evrende temel bir rastlantısallık olduğunu güçlü bir şekilde gösteriyor. Düşünün, evrenin büyük kısmı, mesela kozmik mikrodalga arka planındaki milyarlarca foton, temelde rastgele hareket ediyor. Ya da bir radyoaktif atomun ne zaman bozunacağını asla tam olarak bilemememiz. Bu tamamen rastlantısal.
İlginç bir şekilde bu rastlantısallık aynı zamanda zaman öteleme simetrisinin de kanıtıymış.
Evet, Stenger öyle diyor, yani fizik yasalarının zaman içinde değişmediğinin kanıtı. Eğer yasalar değişseydi, bozunma oranları da zamanla değişirdi ama değişmiyor. Demek ki yasalar sabit ve bozunma rastgele.
O halde tüm bu tartışmalardan sonra Stenger'in vardığı nihai sonuç ne? Fizik yasaları nedir tam olarak onun gözünde? Özetlersek.
Vardığı sonuç şu, fizik yasaları hani evrene dışarıdan dayatılmış platonik idealar gibi var olan o katı kurallar değil. Bunlar büyük ölçüde bizim evreni anlama ve modelleme biçimimizin, özellikle de modellerimizi objektif, yani her makul bakış açısından tutarlı ve değişmez kılma zorunluluğumuzun matematiksel sonuçları.
Yani simetri ilkelerinin sonucu.
Aynen, bu simetri ilkeleri o kadar kısıtlayıcı ki ortaya çıkan yasalar neredeyse kaçınılmaz. Stenger bu yüzden onlara ironik bir şekilde yasasız yasalar diyor. Laws without laws. Evren muhtemelen olabilecek en basit şekilde işliyor gibi görünüyor. Yani minimum varsayım, maksimum simetri. Bu temel simetri gereklilikleri dışında özel ek kurallara pek ihtiyaç yok gibi.
Peki ya gerçekliğin kendisi? Nihai gerçeklik ne? Modellerimiz ve yasalarımız neyi gösteriyor? Stenger'ın bu konuda bir tercihi var mı? Yoksa bu bilimin alanı dışında mı kalıyor?
Stenger bilimin sınırlarını kabul ediyor. Diyor ki, gözlemlerle ayırt edemediğimiz ama mevcut tüm verileri aynı derecede iyi açıklayan en az iki farklı temel gerçeklik modeli olabilir, metafiziksel çerçeve yani.
Nedir onlar?
Kendi kişisel tercihi basitlikten yana olduğu için Demokritos'tan beri gelen atomlar ve boşluk modeli. Yani temel gerçeklik, boşlukta hareket eden, etkileşen, lokalize parçacıklar veya kuantum alanların uyarılmaları.
Bu Occam'ın usturasına da uygun.
Diğeri ne?
Diğeri ise daha platonik bir model. Hani matematikçilerin veya bazı teorik fizikçilerin daha çok sevebileceği türden, gerçekliğin temelinde soyut matematiksel formlar, alanlar ya da bilgi olduğu fikri. Stenger diyor ki bu iki modelde gözlemleri aynı şekilde açıklayabilir. Dolayısıyla bilimsel olarak şu anda aralarında bir seçim yapamayız. İkisi de aynı ampirik sonuçları verebilir.
Anladım. Gerçekten çok farklı, geleneksel düşünceyi zorlayan bir bakış açısı sunuyor Stenger. O zaman şöyle bir toparlayalım. Victor Stenger'a göre fizik yasaları dediğimiz şeyler, evrenin doğasına kazınmış gizemli emirler değil, daha çok bizim evreni anlama ve tutarlı bir şekilde modelleme çabamızın, özellikle de her gözlemcinin bakış açısından bağımsız, yani objektif olma ısrarımızın kaçınılmaz matematiksel sonuçları.
Tam olarak bu. Simetri ilkeleri, zaman, uzay, dönme ve o daha soyut ayar simetrileri, korunum yasalarından, göreliliğe, kuantum mekaniğine ve hatta temel kuvvetlerin varlığına kadar fiziğin temel yapı taşlarını adeta zorunlu kılıyor.
Bu perspektif, eminim dinleyicilerimizin de fizik yasalarına dair yerleşik düşüncelerini sorgulamalarına neden olacaktır. Evrenin temel düzeyde aslında ne kadar mantıklı, ne kadar anlaşılabilir, hatta belki de Stenger'ın dediği gibi şaşırtıcı derecede basit olabileceği fikrini düşündürüyor.
Evet, belki de asıl gizemler yasaların kendisinde değil de bizim onları yorumlama biçimimizde ya da modellerimizdeki eksikliklerde yatıyordur. Kim bilir?
Peki, bu derinlemesine incelemeyi bitirirken size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Eğer temel yasalar büyük ölçüde bu simetri gerekliliklerinin kaçınılmaz sonuçlarıysa, o zaman evrenimizin gözlemlediğimiz o spesifik ayarlarını ne belirlemiştir?
Güzel soru.
Yani standart modeldeki o 20 küsür serbest parametre diyoruz ya, temel parçacıkların kütleleri, etkileşimlerin şiddetleri gibi o belirli değerler, nereden geliyor onlar?
İşte bu modern fiziğin en büyük muammalarından biri. Bu değerler evrenin başlangıcındaki o kendiliğinden simetri kırılmalarının tamamen rastlantısal, şans eseri donmuş kalmış sonuçları mı?
Olabilir mi?
Ya da bu parametrelerin değerlerini de matematiksel olarak belirleyen, bizim henüz bilmediğimiz çok daha derin, çok daha temel bir simetri veya prensip mi var? Belki de o aranan her şeyin teorisi bu sorunun cevabını verecek.
İşte bu sorular belki de sizin kendi entelektüel keşif yolculuğunuz için yeni ve heyecan verici kapılar aralayacaktır.